Ses verin.
Kainat filmi sahne bir.
Motor.
Belki iyi biriyim, belki de kötü biriyim ama ben sonuçta senin oğlunum. Beni, beni affetmeyecek misin? Anne lütfen, öz oğlunu affetmeyecek misin? Bir annenin kalbi dünyada... Ne oluyor?
Neredesiniz yapımcı?
Hey, içeri giremezsiniz. Gidin, gidin.
İyi de sayın koruma. Ben de şu an size tepeden bakıyorum, öyle değil mi? Çok aşağıdasınız, sesiniz gelmiyor. Ne diyorsunuz?
Buraya giremezsiniz diyorum. Hadi çekin arabanızı.
Ne?
Sorun nedir?
Aa, <laughs> sen ha? <laughs> Sahibinin sesi. Yine nasıl da sadık. Seni mi yolladı yoksa? Ama ben onu görmeyi tercih ederim. Çok ciddiyim. Bak Arkey gelse çok sevinecektim çünkü kalbimde çok özel bir yeri var. Buraya gelmemin asıl nedeni de o.
Önce bir telefon etseydiniz ya.
Çok özür dilerim, telefonumun şarjı bitmiş ama neyse ki bunun benzin deposunu fulllemiştim. <laughs> Tabii madem o kadar para verip benzin aldım, değerlendirmek lazım.
Şu sireni kapatır mısın lütfen? İçeride çekim var, anladın mı? Çekim diyorum.
Oo, çekim var diyorsun, düşünemedim. Hah, tamam tamam.
Evet, evet çekim var.
<laughs> Bir saniye. Hadi.
Dur dur, nereye gidemezsin, dur.
Ben diyorum ki Arkey'i çekimde izlemek istiyorum. Anlamıyor musun hala? Akıllı birisin sen.
Ama dur, ne yapıyorsun?
Hadi gidelim hadi.
Dur bir dakika.
Tamam yürü yürü, kırk kere
Bak.
Yeni sahne.
söyletme.
yetmiş iki numaralı sahne.
Motor.
Anne ben senin öz oğlunum. Senin kanını taşıyorum. Bana can verdin, doğurdun, şimdi de öldürecek misin? Verdiğin canı almakta kararlı mısın böyle? Bunu bana yapamazsın. Anne sen bensin, ben de senim.
Bravo. Sen bensin, ben de senim. Tam duygusuz.
Bu adam da kim? Ne oluyor?
Beni resmen kalbimden vurdun. Şuracıkta kalbim duruverecek, inan bana. Tek kelimeyle muhteşemsin canım benim. Gel buraya, sana sarılmak istiyorum. Müthişsin lan. Bir evlat senin gibi olmalı. Annen hayatta olsaydı ne yapardı söyleyeyim mi sana? Sokaktaki kedi köpeğe tatlı almak için binlerce rupiyi havaya saçardı. <laughs> Harikasın.
Arkey, bu sahneyi...
Bittu.
Ne yapıyorsun sen? Burada çekim var ve sen çekimi bozuyorsun.
Ne, çekimi mi bozuyorum?
Evet.
Aa, çevreye zarar veriyorum yani. <laughs> Tamam, tamam. Ben bir daha ağzımı açmam. O zaman siz devam edin. Hadi bakalım.
Defol git buradan! Dışarı!
İyi de ben anlaşma hakkında konuşacaktım ben.
Hadi, hadi lütfen benimle gelin, hadi.
Daha sonra.
Ama...
Lütfen,
E,
Bittu!
hadi gelin. Bakın bu taraftan.
iyi tamam.
Hadi lütfen bu taraftan ne olur gelin.
Hadi bakalım.
Hadi geçin geçin, hadi buyurun.
İyi iyi tamam. <laughs> Ah, çok güzel. Elma.
O, onu verin, e, bunu alın. Gürültü yapmadan şurada oturun lütfen. Bakın, e, hiçbir şeye elinizi sürmeyin, olur mu?
Aha, tamam, tamam. E bana içecek bir şeyler getiriver bari.
Aa, tabii, geç kalmıştım.
Harika. Bugün yay burcundan olanlar için son derece özel bir gün olabilirmiş. Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Hmm. Bunu tanıdım. Bu hardal yapraklı köri. Kokusu bana şeyi hatırlattı. Sanki şey gibi. E, evet. İkinci karım. Adı Padmini'ydi. O da bana hep hardal yapraklı köri yapardı. <laughs> Evet. <laughs> Ha, peki başka ne diyormuş? Geçmişte yaşadıklarınız bugün önünüze çıkabilir. Bazı olaylar size eski günleri hatırlatabilir. Bugün olacakları iyi izleyin ve kendinize dikkat edin.
Arkey nerede?
Şu anda çekimde efendim.
Çekim mi? Anladım. Peki ona söylersiniz. Karavanda bekliyorum.
Tabii.
Geçmişte olanlar bugünü etkileyemez ki. Geçmiş kül oldu. <laughs> Nasıl etkilesin? <laughs> Aptallar. <laughs> Öylesine yazmışlar işte. Merhaba. Köri gerçekten müthiş olmuş. Buna şans denmez de ne denir? Şuraya oturdum, hepsini yedim. <clears throat> Ben B Ş Ç'yim. Yani adım öyle, ne yapayım? Ben Arkey'in arkadaşıyım. Peki ya sen?